Merhabalar, ben Kahramanmaraş Barosu avukatlarından Beyza Arslan. Hukuk fakültesi bittikten sonra şehir değişikliği nedeniyle avukatlık stajında istediğim verimi aldığımı düşünmüyordum. Hukuki Yeterlilik Akademisi'nin avukatlık okulu eğitimine denk geldim. Eğitim içeriğini incelediğimde müvekkille görüşmekten tutun da dosya ve ofis düzeni, H M K, C M K uygulamaları, kariyer planlaması, avukatın vergisel yükümlülükleri, dilekçe ve sözleşme hazırlama eğitimi gibi çok kapsamlı bir eğitime denk geldiğimi fark ettim. Başvuru sürecini gerçekleştirdikten sonra güncel mevzuatla ilgili kitaplar bize iletildi. Ayşin Maral hocamızın avukatlık hukukuyla eğitime başladık. Daha sonra Gökçe Bengüsü Gürer hocamızla H M K uygulamalarını, Arzu Paleri hocamızla sözleşme ve dilekçe hazırlama eğitimini gerçekleştirdik. Şu anda Murat Soylu hocamızla ceza uygulamaları eğitimini gerçekleştirmekteyiz. Burada benim için nüans nokta bütün hocalarımızın güncel hayat tecrübelerini, avukatlık tecrübelerini uygulamaya katarak bize anlatmaları oldu. Bundan son derece verim aldım. Avukatlığa başlarken kafanızda bir takım soru işaretleri varsa bu tarz eğitimin sizin için faydalı olacağı kanaatindeyim.